Merhaba arkadaşlar. Bu video serisinde ele alınan bütün JavaScript özellikleri kanalımızın GitHub adresi olan React dersleri hesabında React için JavaScript başlıklı bir repository altında tek bir çatı altında toplanmıştır. Türkçe bir kaynak olarak dilediğiniz gibi başvurabilirsiniz. Sıradaki dersimiz Shorthand Property Names, yani kısayol obje anahtarı isimleri arkadaşlar. Shorthand Property Names arkadaşlar, biz objeleri kullanırken e, objeleri biliyoruz. Key value, yani anahtar değer sistemiyle çalışan bir veri tipi. Bir objeyi oluştururken arkadaşlar, eğer objenin içindeki bir anahtarın değeri bir değişkenden geliyorsa anahtarın açıkça belirtilmesine gerek yoktur. Değişkenin direkt olarak objeye girilmesi değişkenin ismini anahtar olarak, değerini ise değer olarak atar. Hemen bir örnekle yine devam edelim arkadaşlar. Yine bir değişken oluşturalım. Değişkenimiz isim değişkeni olsun ve içinde Mehmet yazsın. Bir de yaş değişkeni oluşturalım ve değeri otuz beş olsun. Şimdi biz bir kullanıcı objesi oluşturmak istediğimizde şurada almak istediğimiz sonuç şu arkadaşlar. İsim Mehmet, yaş otuz beş. Bu sonucu almak istiyoruz kullanıcı objesi içerisinde. Dolayısıyla bizim burada yapmamız gereken e, normalde şu olmalı veya şöyle söyleyeyim, e, mantık olarak şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. İsim anahtarına isimden gelen değeri veriyoruz. Ve yaş, özür dilerim, yaş anahtarına yaştan gelen değeri veriyoruz. Ancak böyle bir durum olduğunda, yani anahtar ve değişken aynı isimlere sahip olduğunda sadece anahtarı kullanarak objemizi oluşturabiliriz arkadaşlar. Şimdi bir console log yapıp kullanıcı objesine bakarsak gördüğünüz gibi isim Mehmet, yaş otuz beş. Biz açıkça belirtmedik, sadece isim ve yaşın yaşı bir obje içerisine koyduk. Dolayısıyla o anahtarın ismini değişken isminden aldı, içeriğini de değişkenin içeriğinden aldı. Bunu React'ta kullanırken arkadaşlar şöyle kullanıyoruz. Mesela bir sayacımız olsun.
Ve bu bir e, custom, özel olarak hazırlanmış bir e, use counter e, hook'undan gelsin. Burada biz use counter içerisinde iki adet değişken oluşturmak istiyoruz. Bunun için başlangıç değeri ve adım, içeride oluşturmak istediğimiz objenin anahtarları. Bunu yaptığımızda arkadaşlar, otomatik olarak tabii ki başlangıç değerinin ve adımın bize bir yerden gelmesi gerekiyor. Bizim sayfamızdaki örnekte bu kısım props'lardan destructuring yaparak geliyor. Başlangıç değeri ve adım. Ve arkasından biz bu fonksiyon içerisinde böyle bir sayaç oluşturuyoruz. Ve return ederken de bunu set sayaç sayaç şeklinde return ediyoruz. Burada buradaki kısım object destructuring. Yani buraya gelen props değerinin içinden biz bu değerleri alıyoruz. Bunu da bundan da bahsedeceğiz. Ancak esas burada shorthand property names kullandığımız yer burası arkadaşlar. Yani bu counter'ın içerisinde bir obje gönderiyoruz. Bu objenin içinde iki tane anahtar var. Başlangıç değeri ve adım. Başlangıç değerinin içeriği bizim props'larımızdan geliyor. Aynı şekilde adımın içeriği de bizim props'larımızdan geliyor. Ve e, burayı e, doldurmuş oluyor otomatik olarak. Ayrıyetten anahtar ve key'i ayrı ayrı belirtmemize gerek kalmıyor. Shorthand Property Names bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.